Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram yasağı kalktı adlı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olduysanız ve bu videoyu beğendiyseniz videoya geçelim. Arkadaşlar uzun bir süre kapalı olan, yani yaklaşık olarak bir hafta kapalı olan Instagram sonunda açıldı. Dün yani on Ağustos iki bin yirmi dört saat gece dokuz buçukta tekrardan erişime açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar dün erişime açıldı ama Instagram ülkemizde bir anlaşma yaparak açıldı arkadaşlar. Ta şu an anlaşma yapıyor ülkemizde. Arkadaşlar zaten haberlerde görmüşsünüzdür anlaşma şartlarını ya da internetten görmüşsünüzdür. Şimdi sizlerle birlikte o anlaşma şartlarına bakalım. Türkiye Cumhuriyeti yasaları kapsamında arasında yer alan içeriklerin ve paylaşımların derhal kaldırılması sağlanacak. Türkiye'nin hukuk sistemine uygunluk sağlanacak ve yasa ihlali söz konusu olduğunda hızlı ve etkili müdahale gerçekleşecek. Hesaplar herhangi bir uyarı yapılmadan kapatılmayacak. Türk kullanıcıların hesapları ve haklarını güvence altına alınacak. Uyarı yapılmadan kapatılan hesaplar tekrar erişime açılacak. Instagram'da yapılamayacak. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı olan gönderiler Instagram'da kaldırılacak. Herhangi yasal bir problem yaşandığı takdirde yetkililer ile en hızlı şekilde iletişime geçecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bunda erişim engeli kalkar. Emeğimiz için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.